Merhaba arkadaşlar. En sevdiğim kitaptan esinlenerek, esinlenerek bu resmi çizdim. Umarım beğenirsiniz. Kitap hemen burada. Bir karşılaştırın bakalım. Bu gerçek kitap. Bu da çizdiğim resmi. Ve bu da arkasıdır şu sayfa. Burası arkasıdır. Tabii şunları çizmedim. Burada da arkası var. Bazı detaylar çizdim. Burada kiraz da var. Ve nasıl yaptığımı anlatayım arkadaşlar size. Bu kenarlarını kalem tıraşlarının tozlarından yaptım. Buraları çizdim ve gölgelendirerek boyadım. Normal kurşun kalemlerle. Sonrası da yine böyle gölgelendirilerek devam ediyor. Umarım resmimi beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.